1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 112 cevapları. Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dikey Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 112. Biz göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık. Bu, yaratılanların boş yere yaratıldığı iddiası, inkar edenlerin zannıdır. Cehennem ateşinden dolayı vay inkar edenlerin haline. Cevap 1. Sınıf Dikey Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 112 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.